Peyroni hastalığı, Peyroni hastalığı, peniste ağrı, ereksiyon bozukluğu, eğiklikle karakterize olan korpus cavernosumların kalsifikasyonlarıyla giden bir durum. Bugünkü hastamıza Peyroni plaklarını temizleyip penil protez implantasyonu yapacağız. Bir de ne yiyorduk biz orada ya, çok güzel.
Sushi.
Sushi dışında da bir şey yiyorduk, çok güzeldi.
Ne? Karnabahar carpaccio.
Ha, karnabahar carpaccio. Yani ineğin yemeyeceği karnabaharı orada nasıl 3000 liraya kilitliyorlar görüyorsunuz. Geçmiş olsun kargom. İnşallah çok yanmamışsındır. Bakayım. Evet. Ama Allah'tan en ucundan değil. En ucundan. Kapatsana. Kemikleşmiş bir Peyroni'yi tedavi ettikten sonra, greftle onardıktan sonra üzerine bir de 3 parçalı penil protez implantasyonu gerçekleştirdik. Güzel vakaydı. Tüm ekibin eline koluna sağlık.